Yatmıyor musun?
Mailleri kontrol edeyim, geleceğim.
Niye açılmıyor ki?
Bana bırak.
Teşekkür ederim. Yine imdadıma yetiştin.
Asıl sen benim imdadıma yetiştin. Karanlıkta kaybolmuştum. Buldun beni. Bana yüreğinde bir oda verdin. Beni dünyanın en mutlu adamı yaptın. Teşekkür ederim.
Günaydın.
Günaydın.
Erkencisin. Yormasaydın kendini. Bugün yorucu bir gün olacak zaten.
Ben halimden memnunum. Sevdiğim kadının gözlerine bakıyorum. Başka ne isterim ki?
Nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun? Bugün aşiret meclisi konakta toplanacak. Ne olacağı da belli değil.
Sen düşünme bunları. Meclis doğru olanı yapacaktır.
Tamam, hadi kalkalım o zaman.
Kalkalım.
Hanımlar önden. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Dün akşam eksik bir şey kalmasın demedim mi Hasibe? He? Daha hiçbir şey hazır değil.
Sabah ezanıyla kalktık başladık hanımım. Misafirler gelesiye kadar her şey biter.
Kuş üzümü nerede?
Zeytinyağlı dolma kuş üzümsüz olur mu?
Kızım hani almıştın?
Anne gerçekten aldım. Kasada unuttum herhalde.
Nerede senin aklın? Diğer hazırlıklar bitsin, hemen git al.
Hasibe Hanım, akşam için bunları mı yapıyorsun?
Hanım ağam böyle istedi hanımım.
Ne o? Beğenemediniz mi Azade Hanım?
Mühim olan benim beğenmem değil. Örfümüzü, adetimizi hiç bilmez misin sen? Bunlar meclisin önüne konulur mu hiç?
Niye konulmazmış?
Konulmaz dedimse konulmaz. Okka her yerde 400 dirhemdir. Aşiretin yemeği de oldu mu yapılacak yemekler vardır. Böyle dolmayla enginarla olacak iş değil bu.
Ya ne yapacaktık?
Madem hanım ağasın, önce bir koç kestireceğim. İrok ve kıbbe yapacağım. En önemlisi de kendi elinle hanıba şerbeti hazırlayacağım. Meclis dağıldı mı da herkesin saatini, künyesini hazır edip hediye edeceğim. Hoş bizim zamanımızda köstekli saat vardı ya. Şimdilerde öyle değil ama olsun. En pahalısından alıp vereceğim. Anladın mı şimdi beni? Senin kötülüğün için söylemiyorum Hacer. Ama bir hanıma misafir ağırladı mı usulünle ağırlar. Örfümüz, adetimiz bunu gerektirir.
Tamam. Yaparız. Koç hazırdı zaten. Kesilecekti. Hasibe, ara koçu kessinler. Et dinlensin. Hediyeler de hazırlansın.
Tamam hanımım.
Tuğba, sen de kibbe için malzemeleri getir.
Tabii efendim.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Hadi kızım hadi çabuk. Kes kes kes.
Hadi, elinizi çabuk tutun. Hasibe, ara sen de.